Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aha, UMP. Abi var mı gelen? Aha. Kardeşim kötü düştün. Umarım sakatlanmazsın. Kaçma kaçma. Ulan çalamadım. Neyse. En azından kilimizi çaldırmadık. Hayır. Oh, onu çaldım. <laughs> Onu da çalamasaydım büyük sıkıntı çıkardı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayalım. Hoş geldiniz. Nasılsınız dedik. Valla beni soracak olsanız ben iyiyim arkadaşlar. Askere çok az kaldı askere gitmeme. Biraz heyecan var tabi. Heyecan değil, stres var abi. Yetiştirebileceğiz mi videoları onu düşünüyorum. Şu önümde güzel bir tane kardeşimiz var. Hemen onu oynayabiliriz. Hamza ne yapıyorsun? İki golsüz bir araya geldi ya. 2 saat vuruştuk. Tamam, o da baygın. Sakin olun. Oo, eldiven var. Ulan eldiven çıkınca bu kadar sevineceğim hiç aklıma gelmezdi ya. DBS'de alalım arkadaşlar. Bugün biraz farklı silahlarla oynayacağız. Emin olabilirsiniz. İnşallah güzel de oynarız yani. Kardeşim merhaba. Tamam. Bak bak, benim baygını kaldıracak. Birader ölecek misin ya? Adam ölümsüz çıktı. Tamam, sen de bayıldın. Var mı arkadaşım? Bir tane de var. Bir kit basalım, bir sakin olalım. Oo, arkamda da var abi. Görebilir pencereden. Şunu oynayacağım. Hatta bir dakika enerji falan bassak. Oo. Şöyle bir enerjimi toparlayayım. Lan bu bot muymuş? Aa, bot. Lan bot. Bir de seni gerçek adam sanıyoruz ha. Abi pompalı mermisi çok önemli biliyorsunuz. Adamlardan pompalı kolay kolay çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden gördüğümüz tüm pompalı mermilerini alacağız. Şunu da 3'e çekeyim. Yanlışlıkla dürbün açarım falan. Önümde. Geldi. Birader bayıl be.
Yanlış duymadıysam şu üstte de bir tane daha var arkadaşlar. Ya. Zombi bir git kardeşim ya. Hayır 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 sağda. Şöyle sana bir molotof şart. Lan kaçıyor. Bekle, kaçma. Kaçma ki kolay olsun. Şöyle yakayım seni. Lan ölsene. Adam ölümsüz çıktı ya. Tamam, bunun arkadaşları ileride galiba. Sakince yine oraya da oynayalım. Bak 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 bak. Ulan Murat, ben seni vurmamış mıydım oyun başı ya? Harbiden o değil mi arkadaşlar?
I got supplies.
Aha. Beleş baygın severim. Biraz daha ilerleyeceğim. Duydum. Merak etme kardeşim. Molotova yanmadın ama bombadan kaçamayacaksın. Yanlış attım. Tam şu sağ köşede. Hasar yiyecek, oynuyorum. Hop. Hadi bakayım. Enes Batur dur mu? Odur mu? Ne o, nasıl bir isim ya? Kendinize özgü isimler bulun arkadaşlar. Bu nedir ya? Ama gerçi o da kendisine özgün. Enes Batur odur ha. İyi iyi. Hadi bakalım. 14 kilimiz var abi. Atladığımız yerden 14 kile çıkıyoruz. Hemen gidelim, biraz rush yapalım. Şu molotofları falan da alayım da arkadaşlar. Harbiden One Man Squad da çok önemli böyle şeyler. Sizden çok bomba molotof alın. Abi red zone var, kendimi direkt kiliseye atacağım. Ya vallahi şu red zone beni hiç bırakmıyor arkadaşlar ya. Bir gün çıldıracağım ama. Aa! Ulan Pochinki dolu. Bir dakika, soldan görebilirim belki. Gördüm. Kakasel mi? Ulan. Çok iyi geçti be. Arkadaşlar bu kakasel acaba gerçekten öyle bir sel var mı ya? Mesela bizde Turkcell var. Azerbaycan'da kakasel olabilir yani.
Şöyle. Oy çok uçtum lan. Sağda. Oğlum sen oraya ne ara gittin be? Şöyle güzel bir bomba. Abi oraya uçabilir miyim ben? Şöyle bir tane daha atacağım. Hatta gerek yok, aşağı girdi. Reis selamünaleyküm reis. Şuradan bombayı attık, sağdan oynayacağız ki kaçamasın. Hi guys. Allah. Aa, lan bu da kakasel. Ne oluyor lan? Azerbaycan'dan izleyicilerimiz vardır arkadaş. Hatta vardır değil, var. Bayağı bir var. Yani bu kakasel Turkcell gibi bir şey mi arkadaşlar? Şimdi estağfurullah, yanlış anlaşılmasın. Bilmediğim için soruyorum. Şöyle ben adamın silahına bakacağım bir dakika. UMP'de mermimiz kalmamış. M4 güzeldir. Ya da mini aldım ya arkadaşlar.
I got supplies.
Dediğim gibi farklılık olsun be. Ulan DBS mini mi oynanır? Neyse. <laughs> Biraz da mini oynayışımı izleyin ya. Ben iyi mini oynuyorum bu arada. Kendimi övmek gibi olmasın ama gerçekten miniyi güzel oynarım. Zaten şimdi izleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın şov yapacağız. Geçen zaten birisi daha istemişti galiba mini ile oynamamı. Şöyle bir tane sis atsam. Tamam. Bombayı hallettik. Neyse. Bir tanesi kalıversin ya, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Devam. Buradan bakabiliriz. Bu arada arkadaşlar bak, 6 ile 4'ün arasına çekeceksiniz. Yoksa iyi kullanılmıyor ya. Oo, aşağıda neler oluyor? Tamam, beleş baygın. Bugün bayağı bir beleş kill alacağız ha. Şurada smoke. Oğlum o da bayıldıydı lan. <laughs> Onu soldan baydı da nereden baydı bilmiyorum. Allah Allah Allah. Kardeş bana niye sıkıyor? Ben ne yaptım? Gerçi doğru, iki tane killini çaldım. Ben olsam ben de çıldırırdım herhalde. O zaman fazla çıldırmaya gerek yok. Şöyle senin de bir aklını alayım da bekle.
Bandajları bak bak bak. Şimdi çatıya attık. Bir tane daha attık. Evet, şu an var ya tam istediğim yerde arkadaşlar bak. Hadi. Aha öldü. <laughs> Ah be kardeşim be. Arkadaşlar burası cam basmak için hiç iyi bir yer değil. Yani burayı bilmeyenler var da abi.
I got supplies.
Burada pencere olduğu için direkt adam size güzel bir bomba atabilir yani. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Ya ben bildiğim için direkt yapıştırdım bombayı. Adam şu an lobide mesela. Tamam arkadaşlar. Rozhok da boş. Şurada buggy var da bizim buggy'nin benzini iyiymiş de adam var. O ne? Ya bir an var ya buggy'ye koşuyor sandım. Botmuş. Lan bu botlar bazen gerçek adammış gibi davranıyor ya. Ya kardeşim siz bilgisayarın yaptığı bir yapay zekasınız lütfen. Yapmayın şöyle şeyler. Bir şey diyeyim mi? Yakında botlar araba sürerse şaşırmam ha. Geçen bomba sismi satıyorlardı. Hatta baygın falan tutuyorlardı. O videomu izleyen var mı ya? Çok önceden. Ulan bilmiyorum, botlar da gelişecek gibi biraz. Abi 11 kişi var, bir tane adam yok ya. Arkadaşlar bakın. Şu saatten sonra konuşmuyorum, tamam mı? Adam bulana kadar ağzımı açmayacağım. Ve hani adamı arayış serüvenim var ya. Siz buraları izlemiyorsunuz genelde. Şu an ben adamı ararken size o şeyleri izletmiyorum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Susacağım. Abi adam bulana kadar konuşmayacağım. Bak ne kadar arayacağız ben de çok merak ediyorum. Haritayı turluyorum genelde. Bir tane adam çıkmıyor. Bak gene aynı olacak. Bakalım ne kadar gezeceğim. Hemen susuyorum ve videoyu hızlandıracağım. Allah'ım sonunda ya. Lan nereye sıkıyorsun? Millet delirmiş ya. Adam pompayla sağa sola sıkıyor. <laughs> Kardeşim atış talimi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım ki. Her yere sıktı adam mermileri ya.
Ulan bu Red Zone yine bize verdi. Sukulun içinde bekleyeceğim arkadaşlar. Yoksa ben bu Red Zone'a öleceğim. Zaten 6 kişi kalmış. Tamam. Oho, o neymiş ya? Kardeş kaçma kardeş. Hadi be. Güzel kaçtı valla. Aa, bir tane de araba geliyor. Ya birader bir sakin ol. Red Zone var, adam var. Her şeyin arasına daldı geçti. Abi araba da geldi, ne oluyor? Uzaktaki adam da AVM olabilir arkadaşlar. O yüzden sabit piklemiyorum. Fişek bile attı bak. AVM olabilir onda. Demek ki loot'u iyi. Buradakiler kaç kişi acaba? Güzel bomba mı? Değil. Gene idare eder. Güzel molotof. Aa, bizim tepedeki ağaca geçti. Tamam, bir tane eşat. Arkamdan ses mi duydum? Bana mı öyle geldi? Ben yine de risk atmayacağım. Oo, tamam, Muhsin'i varmış. Muhsin Nakat bizi öldürmez arkadaşlar. Adam şu an korktu. Her kafa gösterişinde eşat diyor. Tamam. Şu an tehlikeli işte. Hasar yemeseydik tehlikeli olmazdı. Bu arada şu olayı bilmeyenler var arkadaşlar. Şimdi kask güç varken işte Kar 98, M24, Muhsin tek atmıyor ya. Onun tek atmama sebebi canınızın full olması. Yani şu canına vursa eminim ki, hatta emin değilim, direkt net %100 tek yersiniz. Kask güçe sadece canınız fullken güvenin. Onu da söyleyeyim. Bu arada canınız fullken kaskın canı 1 olsa bile, yani 3 tane kask varsa canı 1 ise bile arkadaşlar sizi korur. Onu da söyleyeyim. Bunu bilmeyen de var gerçekten. Estağfurullah, oyunu öğretmiyorum ama sadece bilmeyenler varsa diye söyledim.
Bu adam şu an AVM bulmuş olabilir diyeceğim de hala Muhsin sıktı. Tamam, buradakini baymış. Ulan o ağaca seni bir daha geçirmeyeceğim. Ya munzurlu. <laughs> Oo. Selamünaleyküm. Lan. Adamla aynı anda atladık ha. Uhu. Çok güzel bir 3 kill daha. Abi beleş kill aldık bugün ya. Full baygınları vurduk arkadaşlar, fark ettiniz mi? Okey, burası temiz. Abi bir kişi kalmış. Aa. Ulan ne ara? Geldi son adamı ara şimdi ya. Şöyle sis atayım da formaliteden. Bu da zaten kimse vuramaz da. Sisleri kullanmış olayım. Bence bu yukarıdaki mantarda bir yerde ya. Aa. Lan adam alanı öldü. Çok basit bir win oldu arkadaşlar. <laughs> Maç güzeldi ama ya. Vallahi keyif aldım. Mini'yi böyle arada kullanabiliriz. Yani en güzel killimiz mini ile bence o Skull Tepe'deki adamdı. Sizce hangi killdi arkadaşlar mini ile aldığımız? Şu heykeli dikmeden bu win'i almayacağım. Ulan.
We're the best.
We are the best. Hadi bakalım. Sonuçlara geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 26 kill 3568 hasarla çok güzel maçtı. Vallahi arkadaşlar 21 dakikada bitirmişiz maçı. Güzel maçtı ya. Sırf sizler için farklı farklı silahları deniyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz ve like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Cümleten çok teşekkürler beni izlediğiniz için. Yarın tekrardan 16.00'da Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.